Allah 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 Allah. Abi tamam bu. Fazla pişirilmez. Suyundan bir. Çok kızartılmaz et. Suyu kaçırılmaz. Proteinler kaçırılmaz. Şöyle. Bu tamam bu.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle Denizli'nin ilçesi Babadağ'dayız. Babadağ'da Alkanlar Kasap'a geldik. Alkanlar Kasap'taki Kazım'ı hatırlıyorsunuz. Kendisini Denizli'nin Nusret'i olarak adlandırıyordu. Bugün de bize dinlendirilmiş bir et yapacak. Yanında da kendi yaptığı köfte. Eğer bu lezzetleri merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber çok lezzetli bir dinlendirilmiş et yiyelim.
Hoş geldin Bülent abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Elhamdülillah çok şükür. Siz nasılsınız?
Valla bundan daha iyi nasıl olur?
Allah iyilik sağlık versin inşallah.
Ee, Kazım, geçen videolardan dolayı çok konuşulmaya başladın.
Evet. Allah razı olsun herkesten güzel tepkiler geldi, yorumlar geldi.
Evet.
Hepsine selamları, selam söylüyorum buradan.
Senin geçen sefer bana gösterdiğin bu dinlenmiş etin var ya, e, onun hakkında çok sorular geldi ama e, hem beraber onu tartışalım.
Söyleyenleri. Evet abi. Evet. Tartışalım abi.
Nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğinden bahsedelim.
Aynen. Derinine inelim işin biraz değil mi? Biraz derinine inelim. Ee, mutfak kısmına mı inelim? Sen bileceksin.
Tamam, onu hepsini gösterelim.
Gösterelim ne olduğuna.
Nasıl?
Açık saçık hepsine. <laughs> Abi, tabiri caizse.
Açık saçık, evet.
Tabiri caizse çünkü her şeyimiz ortada. Biz hani e, hiçbir şeyimiz saklamayız. Hiçbir şeyimiz el altında olmaz. Hani her şeyimiz gözümün önünde, gözümüzün önünde, müşterinin gözünün önünde.
Tamam.
Gösterelim abi.
Tamam. O zaman başlayalım.
Evet, başlayalım inşallah. Evet abi, ee, bu ee, on aylık düve. Kendi beshanemizde yetiştirdiğimiz.
Evet.
Şimdi abi bak küçüklüğünü e, görüyorsun. Bunun olacağı bu. Neden diye? E, bu eski Anadolu ırkı. Hani daha böyle belki iki yüz senelik bir ırk. Yoz ırk deni. Yani bu, bu kadar olur. Besisine zaten yağ damarlarına görüyorsun. İyice yağlandı, etlendi. Bu kadar olur. Bundan fazla büyümez. Zaten aradığımız et bu bizim. Hani.
Yani süt dana dediğimizde daha da büyümüyor diyorsun.
Aynen. Yani bizim bu ırkları kullanıyoruz biz. Mesela daha...
Biliyorsun geçen sefer videoda sordular işte süt dana neden süt dana kesiyorsun?
Evet abi.
Hani biraz büyüse olmaz mı dediler.
Evet. Hı hı.
Ee, ama sizin ırktan dolayı.
Irktan dolayı şimdi e, yabancı ırklar var. Onlar tabi büyür. Ama bizim yerli ırk. Yoz ırk denir. E, bunlar bu kadar büyür abi. Hani e, bakın yağ dokuları. Tabi kasap olan biliyor bunu. İşi bilen biliyor. Herkes eti bir anlamaz. Hani bak abi şurasındaki damarları Yağ et, yağ et, yağ et hani karışımı.
Tabii.
Bunun olacağı bu.
Evet.
Ee, güzelce dinlendi. üç dört haftadır bekledim ben buna dolabımda. Ee, kuru dinlendirme. Dinlendiriyorum. Yani dinlendirme neden yapılır? Et daha böyle yumuşasın, lezzet, lezzetlensin. E, tabiri caizse dolabın soğuktan pişsin. Böyle olgunlaşsın yavaş yavaş diye yapılır yani dinlendirme. Biz tabi dinlendiriyoruz lezzetini böyle iyice damaklar alsın diye.
Evet.
Tabi bunu bilen bilir abi. Gerçek ustalar bilir. Ustayım diye geçinenler bunu bilmez. Adam tekstilden gelmiş, ustalık yapıyor.
Evet.
Yani orada bir şeyler yapıyor, ustayım ben. Sen ne anlarsın ya? Bizim genimizde var bu. Yani benim belki e, yüz sene önce ecdadımdı kasap. Allah'a şükür. Hani genimizi işlemiş. Biz doğduk mu zaten kasap olarak doğuyoruz abi, Allah'a şükür.
Senin ustan zaten baban.
Tabii babam Allah razı olsun. Yani ee, o gibi ustalar zaten yetişmez. Benim dedem babam gibi ustalar zaten yetişmez. Eti dokunuşları, satırı, bıçağı vuruşları bile farklıdır. Hani biz bile onları yakalayamayız. Allah onlardan razı olsun ebeden. Öyle abi. Şimdi bunları kıralım.
Kıracağız.
Antrikotumuzu.
Arkanda da bir but görüyoruz.
Evet.
Bu but e, aynı butu.
Aynen. Bunun ee, bu kaburganın but kısmı. Küçüklüğüne bakın abi. Yani bunun olacağı bu. Bak şuradaki yağ dokusu ne biçim yağlanmış yani. Kesim artık gelmiş. Bu kadar büyür bu. Şöyle bak. Etin e, güzelliği.
Aynen. Bu ne kadar dinlendi bu ikisi?
Aynı abi üç haftadır.
üç hafta dinlendi.
Evet. üç haftadır hemen hemen üç haftadır dinleniyor.
E, sen bunu en fazla ne kadar dinlendirebiliyorsun?
Abi iki ay kadar dinlendiriyoruz.
Evet.
Ya satılıyor zaten, satıyoruz. Bir daha yenisini koyuyoruz. Hani kesiyoruz. Kendi beshanemizde ürünleri kullanıyoruz. Yani hazır e, et kullanmıyorum. O çok önemli bir e, durum. Çünkü besisi doğal olmaya çalışıyor. Doğalın güzelliğine gitmeye çalışıyoruz abi. Yani.
Peki e, nasıl pişirmeyi öneriyorsun?
Abi e, her türlü pişer. Mangalda da pişer, tavada da pişer. Hani antrikot. Bir de bölümüne göre de pişme tarzı vardır abi.
Evet.
Mesela bacaktan öyle hani çok bir şey olmaz. Kıyma daha çok biz bunu sucukta, kıymada, köftede. Hani nasip olursa ben seni birazdan yedireceğim. Köftemiz var. Bunun mesela e, bacak köfte bacağından kuzu etinin kaburgalarından karışımla güzel bir köfte de yapıyoruz.
Dinlenmiş etten köfte yapıyorsun. Oo. Süper.
Kendimiz yaparız abi. Hazır hiçbir şey almayız. Hani hazır köftedir bilmem ne harcı marcı kullanmayız. Kendi eski dedemizden babamızdan öğrendiğimiz usulle yaparız köftemize.
Evet. Şimdi kaburgayı kıralım.
Ondan yedireceğim. Kıralım abi. Biraz geri çekelim. Biraz geri çekelim abi de kameralara şey olmasın. Bismillah.
Abi bak şunu açalım da. Şu yağ dokularını çekebiliyorsunuz mu?
Evet.
Yani ne biçim yağ dokmuş, et semizirmiş. Hani bulgur bulgur yağ olmuş, öyle diyeyim ben.
Maşallah.
Evet abi, e, antrikotumuzu kırdık. Şöyle bir ben şurayı göstereyim abi.
Evet.
Şu dokuya, tazeliğe, semizliğe, içindeki yağ dokuza. Hani hayvan bu haddeye geldikten sonra yağ, yağ kısmı kesim demektir yani. Hani daha fazla e, durmasına boşa durmuş olur.
Yani be, e, boşuna besliyoruz diyorsun.
Tabii ki artık budur bu. Bunun olacağı bu. Şöyle bak abi, pembeliğe, süt kuzu eti kıvamında. Süt dana ama süt kuzu.
Ama kuzu gibi oldu diyorsun.
Tabii ki. Gerçek et. Şimdi dilimleyeceğiz de ben bir şey söylemek istiyorum. Bu iş sanat işi.
Evet.
Ete dokunuş, kesme stili hepsi sanat işi. Hani nasıl bir terzi bir bezden e, şey yapa, e, neydi onun adı? Elbise yapa, kıyafet yapa. Hani ne biçim ince dokur, hani ince e, elemek, sık dokumak.
Evet.
Bu eti kesiş de öyledir abi, dokunuş da öyledir. Hani bunu patır kütür kesemezsin. Hepsinin bir yeri vardır. Hepsinin bir e, eklemi vardır. Bıçak kendi yürür gider oradan.
Zaten e, kasaplık ustalık ister.
Tabii ki abi.
E, senin de baban bunları öğretmiş.
Allah ondan razı olsun. Hani şimdi kasabım diye gezinenlere ders verir benim babam, dedem. Abi bak dokuya. İçin ne biçim?
Aynen.
Suyu, keyfiyeti. Maşallah subhanallah. Öyle diyeyim yani. Yaradan.
Güzel yetiştirmişsiniz sizler de.
Aynen öyle. Elimiz sağlık. Yiyenler de şifa olsun inşallah.
Evet.
Afiyet olsun şimdiden. Şuradan bir kaç dilim çıkaralım abi.
Tamam.
Evet abi, çıkarıyoruz ya. Şu dokuya katmanları görüyor musun abi? Yağ et, yağ et, yağ et.
Aynen.
Ka- yani kalite abi. Ben buradayım diyor.
Çizgili forma gibi olmuş bu.
Ee, beni hiç konuşma sen diyor. Ben kendim konuşurum diyor resmen et.
Aynen.
Ben ne olduğumu kendimi söylerim diyor. Sen ne ağzını açıp duruyorsun diyor bana. Tabir caizse.
Vallahi gerçekten ilk defa böyle forma gibi bir et görüyorum.
Aynen abi. Vallahi. Bunun orada bir siniri vardır abi.
Evet.
Onu alırız. Etimizin abi bütün sinirlerini temizleriz. Hani hiçbir zaman tek tek, çünkü bütün sinirlerin nerede ne olduğunu biliriz. Ayıklarız. Tertemiz bir şekilde sunarız etimize. Abi et sevilir ya. Bak şöyle devamlı okşanır.
Nusret de dövüyor eti.
Abi şimdi beni konuşturacaksın yani. Nusret e, nedir ki ya? Nedir ya ne? Millet Nusret Nusret diyor. Nusret'le Nusret'le bizim alakamız şeyimiz yok.
İlle gelsin istiyorsun. Nusret senden et yesin değil mi?
Ya yesin abi, etin ne olduğunu öğrensin. Öyle gocu gocu etlerle olmuyor bu işler yani.
Şimdi bu et sevme olayı nereden geliyor?
Abi et sevme olayı sevgiden mi geliyor, et sevmekten mi geliyor ben de bilmiyorum ama et <laughs> sevilir. Babam beni öyle demiştir. Oğlum eti okşayacaksın. Eti kötü davranmayacaksın. Hani onun dilinden gideceksin.
Hmm.
Şöyle abi.
Evet.
Yani dokusuna nasıl şöyle çekeyim. Katmanına, yağ dokusuna bambaşka ya maşallah. Bambaşka.
Evet. Bu dinlenmiş et.
Aynen abi. Şimdi bunlar da ızgarada, ben sizi pişirivereceğim yine. Tabi tadını sen de doymadın biliyorum.
Aynen.
Çıktın geldin, ayakların sağlık. Pişireceğiz. Tadını bakacağız yine.
Aynen. Evet Kazım, şimdi ocak başına geldik.
Aynen abi. Yine fırınımızın karşısındayız. Fırınımız biliyorsun. Pide yapıyor, kebap yapıyor, mangal görevi görüyor, işlevi görüyor.
Evet.
Et pişiriyoruz.
Kokoreç yapıyorsun.
Aynen, Allah'a şükür. Şimdi
Şimdi sen et yapacaksın. Başka ne yapacaksın?
abi şu etin güzelliğine bak ya. Ben çiğ çiğ bunu ısırıp yiyeceğim şimdi ya. Var ya ben hani dokuna gitmişsem ben bunu çiğ çiğ <laughs> ısırı yerim. Şu güzelliğe bak ya Allah aşkına ya. Allahu Ekber. Ben bunları abi e, mangala koyu koyam.
Tamam.
Bir şey koysun yavaş yavaş. Biraz önce kestik antrikotlarımız. Abi bak detay girebilirsen şu rengin var dokusuna.
Tamam. Evet.
Bak şöyle dağılacak gidecek kendi kendine ya.
Vallahi gerçekten güzel görünüyor.
Sen onu kenara koy.
Öyle hafif pişe koysun. Ben bu arada abi e, köftemizi tanıtam.
Burada da köfte var.
E, köftemiz de kuzunun kaburgasından, boşluğundan yoğunluklu olarak böyle bir hani Adana e, kebap misali öyle bir kıvamda yumuşacıktır bizim e, köftemiz.
Evet.
Kestiğimizin danların e, gabetlerinden, kuzunun e, yağlı taraflarından, hafif kuyruğundan, böyle boşluğundan, kaburgasından karıştırırız. Güzel bir karışım elde ederiz. E, çok baharat kullanmayız yine. Tuz, karabiber, ekmek ufağı.
Evet.
Böyle bir doğal bir şekilde e, yaparız. Çok yumuşaktır bizim köftemiz. Hani yumuşacık, böyle kıvamlı, e, lastik gibi olmaz. Hani büyük e, köftecilerinkini biliyorsunuz. Lastik gibi oluyor. Köfte bilen değil. Zaten köfte değil. İçinde et var mı bilmiyorum da onların da. Abi bak köfte. Ben seni yedireceğim buna. Bunları mutlaka yemesini tavsiye ederim. Çoluğun çocuğuna hani başka bir şey yemen. Hani kimi kebap yemez, yağlı olur de, ağır olur de, hani buraya geldiği zaman misafirlerimiz hani çocuğun çoluğun çocuğuna kendi kim yemek isterse <laughs> köfte yiyebilirler vallahi.
Evet. Onu yine fırında mı yapacaksın? Fırında mı yapacaksın?
Fırında yapacağım abi.
İyi bak.
Aynen mangal şeyimiz burada bizim, közümüz burada. Ne isterse burada pişiriyoruz.
Evet.
Onu da ben mangalda tel ızgaranın arasında pişireceğim. Lavaşımızdan beraber güzelce yapacağız. Nasip olursa yiyeceğiz abi. Vallahi ben çok acıktım.
İyi. Ben de acıktım aynen.
Yiyelim abi. Ben de geçen ee, çok yiyorum falan demişler. Hepsini buradan saygılar, ee, selamlar yolluyorum. Allah hepsinden razı olsun güzel yorumlarından. Ondan dolayı biraz bol yapacağım. Abi yiyinsin ya yani.
Evet.
Ağzımızın tadı varken, gençliğimiz varken Allah'a şükür. Allah da bunları bizi nasip ediyor. Yiyelim ya, yiyelim. Doğal bir de. Hani zararlı yok, içinde koruyucu madde yok. Onu bunu yiyeceğimize gidip e, fast food abur cubur yiyeceğimize gençler olarak bunları gelin burada yiyelim hep beraber. Muhabbet edelim. Buraya geldiğimiz bizim hepsi var ya, e, kardeşimiz gibi karşılarız.
Değil mi?
Hepsine, bütün müşterilerimize. Hani kardeş gibi, kardeşhane, dostane. Hani e, buraya geldiği zaman rahat ederler. Dokuna gitmezler bizim müşterimiz. Öyle abi ya, hepsine e, saygılar.
Et ne durumda şu anda?
Abi kız araya bak, buraya bak, oraya bak. Oraya bak. Ne biçim çıtır çıtır. Zaten bu çok pişirmem. Terledi mi alacağım.
Hı.
Zaten bir, bir yanı pişti, ters yüz. İki, bir, bir yanı bir bir yanı. Hemen yeme başlayacağız abi. Göstereceğiz suyuna, tadına. Sen notunu vereceksin nasip olursa.
Tamam.
Allah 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 Allah. Abi tamam bu. Fazla pişirilmez. Suyundan bir. Çok kızartılmaz et. Suyu kaçırılmaz. Proteinler kaçırılmaz. Şöyle. Bu tamam bu.
Bu şekilde yiyeceğiz.
Bu şekilde. Tabii ben
Ama sen e, böyle e, pa- şey yapacaksın, keseceksin.
Tabii ki benim e, servisim normalde böyle değil. Kesiyorum. Ama abi bunlara bugün beraber özel yiyeceğiz ya.
Evet.
Bunları bütün alalım.
Tamam.
Isıra ısıra böyle parmaklarımızı diye diye Suyunu böyle akı akı yiyelim ya. Normal bunun servisi e, bıçakla doğrayıyorum.
Tamam abi.
Öyle yapıyorum servisi.
Tamam.
Tabii müşterimiz arzu ederse bütününü koyuveririm ben. Beni burada ne isterlerse söylesinler rahat rahat. Ben onlar için ya onlar için ben halal yazılırım.
Vallahi bu işin hocası sensin.
Ne isterlerse ben buradayım ya. Allah'ın izniyle. Hizmetkarız. Anladın senin anlayacağın tabirle. Hizmetkarıyız hepsini.
Tamam.
Bunu geçelim nasıl diyelim.
Tamam. Köfteleri şimdi yerleştiriyorsun.
Aynen abi. Onları da mangalda. Mangal dediğimiz bizim odunun közünü yapıyoruz zaten. Öyle kömürü değil biliyorsun. Onunla hafif şöyle. Köfte dediğin alasulu yenir. Göbeği hafif sulu olur. Onu yiyeceğiz. Ağzında patlama yapar köfte. Öyle diyeyim abi ben. Isırdığın zaman patlayacak. Ağzın bütün e, bölgelerine, bütün <laughs> her yerine suyunu verecek ya köfte.
Vallahi gurme sen misin ben miyim anlayamadım.
Abi Türkiye'de gurmenin e, tek adresi sensin, onu biliyoruz da etin de tek adresi biz olduğunu düşünüyoruz, sen bilirsin.
<laughs> Aynen.
Abi köftelerimiz de pişti. Bak şu pideleri de biz burada kendimiz yapıyoruz ha. Kimseye muhtaç olmayalım diye, pidecilere muhtaç olmayalım diye. Çünkü istediğimiz gibi pide yapmıyorlar. Babadağ da. Şöyle pişti. Kendimiz lokum gibi pide yapıyoruz.
O sulu sulu da köfteler.
Abi şu köfte, köfte var ya. Alamet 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 köfteler. Direkt kapatalım, soğumasın. Masaya geçelim.
Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz Kazım'ın yanındayız. Kazım bize lezzetli bir antrikot ve e, köfte yaptı.
Evet abi.
Yemeden önce böyle bir konuşalım.
Konuşalım abi.
Kazım nasılsın?
İyi abi, çok şükür elhamdülillah. Seni görünce daha iyi oluyoruz. Ee, hele e, güzel yorumlar görünce daha daha mutlu oluyoruz.
Evet. O, o yorumlara da geleceğim.
Hepsinden Allah razı olsun.
Geçen videoda e, şey yazmışlar.
Evet abi.
Kazım şeye gitsin, Brezilya'ya gitsin, Arjantin'e gitsin diyorlar.
Evet. Yani abi ecnebi memleketler ne işimiz var bizim? Yani orada ustalık öğretiyorlarmış da bilmem neymiş. Ulan benim e, babam, dedem on, oradakilerin hocalarını var ya cebinden çıkarı a, ders verir. Bizim ustalığımız babamızdan hani dedemizden gördüğümüz ustalık sanat var ya, bir ispir çekerler bak deri yüzerken ispir denir hani bilenler bilir.
Hı.
Yani tablo gibi koyun keserler. Hani onlar ne olacak ustalıkmış bilmem neymiş. Ha tabi orada vardır güzel ustalar da. Bizim ustamız hani e, onun duaları yeter. Babamın e, dedemin duası yeter.
Evet. E, yani onlar gelsin buradan ders alsın diyorsun.
Ders alsın yani.
Evet. Ya sen çok yemişsin. Benden daha çok yemişsin.
Evet. Abi şimdi şöyle bir şey var. Şu etler, şu lezzetler yenmeyecek gibi değil.
Ha.
Ben bir bugün değil, her gün bunları böyle zevkle, aşkla yiyorum yani. Hani zevk alıyorum yerken. Bir bugün değil ki yani ben aç değilim Allah'a şükür. Çok seviyorum ben yemeği, ete.
Yani sanıyorlar ki kamera var, ondan çok yedin.
Aynen. Yok ben bayılırım. Ben boğaz, babadağların boğazımı <laughs> Biraz da meşhurdur.
<laughs>
Biz çok severiz. Yala hele yal.
Vallahi e, o kadar güzel gözüküyor ki arkadaşlar.
Kuyruk gözle yeriz biz. Evet.
Yani e, şimdi ben bile Kazım'la mı konuşayım, ete mi yumulayım anlayamadım.
Evet.
Vallahi e, Kazım diyorsun.
Evet. Abi zaten et konuşuyor ya.
Çok
Et konuşuyor ya.
ne gördün orada, ne aldın?
Abi orada bir hani e, siyahlık vardı da onu aldım.
Ha tamam. Hani şimdi sinek gördün de onu aldın diye düşünmesinler.
Aha, yani. Yok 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 yok. Evet. Yok. Temizdir. Ürünlerimiz temizdir. Hayır, mangaldan e, siyahlık bulaşmış, onu aldık.
Tamam.
Görüntü kalitesi bozulmasın diye.
Şimdi e, sen burada e, hani etleri yemeden önce neler yapıyordun? Bir daha sayalım.
Abi burada biz e, kebap yapıyoruz. Fırında tandır kebabımız var. Kokoreçimiz var. Geçen tanıttık mesela.
Evet.
E, kuzu kokoreç. Kendi yaptığımız sarma tekniği pişirmesi. Onlar var. Izgara çeşitlerimiz var. Hem kuzu hem e, dana. Antrikotu, pirzolası. Ondan sonra köftemiz var. E, sucuğumuz var. Aynen bunları hem dürüm şeklinde yapıyoruz abi biz. Hani aparatif hemen hızlı yemek isteyenlere içine koyuyoruz. Kebaptır, köftedir, sucuktur, ne isterse dürüm yapıp hemen verebiliyoruz.
Tamam.
Onlar da var.
E, bunları neden soruyorum sana biliyor musun?
Tabii ki.
Şimdi et yiyen insanlar var ama etim sakatat yemeyenler var.
Hı hı.
Ee, en azından geldiklerinde aileleriyle yalnız kalmasınlar.
Tabii. Tabii ki.
Çocukları da çocuklarına da bir şeyler yedirmek istiyorlar.
Aynen. Köfte yedirirler. Yani dürüm şeklinde böyle bir hani güzellik olur.
Evet. Sen her zamanki gibi turşu sunuyorsun ee, ve a, ikramlık bunlar.
İşte turşu, domates, soğan bizim hani. Zaten bak ben seni şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı.
Ee, etin tadına bu yeşillikle domatesi aslında çok bozmayacaksın. Mesela veriyle önün doldurula, yeşilliğe domatesi yok mezesini müzesini doldurula, işte ufacık bir et kola bilmem işte masayı bolluk. Öyle değil. Etle dolduracaksın, kaliteyle dolduracaksın masaya. Yeşilliklerle göz boyuma. Biz boyumayıyoruz göz. Burada aha et, aha köfte. Yeşillik isterse hani domatesi, soğanı.
Arkadaşlar.
Yani burada biz ee, affedersin yani tabiri caizse maldan çalıp da aa, öyle değil. Güzel bol bol yesin et. Yani bu salatayla bundan bundan karın doyurmasın.
Anladım.
Ne bileyim bak bir de ben aklım bir şey geldi.
Et de doyursun.
Bulgur dayıyorlar bulguru önden. Şişiyor kalıyor, et yemiyor. Öyle değil. Et yiyeceksin, doyu doya keyfiyetini alacaksın, gıdanı alacaksın, paranı vereceksin, rahat rahat gönlün rahat gideceksin. Adam dıkıyorlar bulguru önden, şişiriyorlar, ufacık etle zaten doya, bitti. Öyle değil. Yani biz yani kötülük beslemiyoruz ya. Biz hani adamları e, ayakta şey etmiyor yani.
Et yesinler diyorsun.
<laughs> Yani şey etmiyoruz biz ya. <laughs> Et yesinler abi yani beni konuşturacağız şimdi.
<laughs>
Valla ben bunları var ya hani ben esnaf olarak değil de bir müşteri bir halk olarak da yani böyle şeyler görmek duymak istemem yani ben ya.
Tabii.
Adam gelsin etini yesin.
Biz etlerin tadına bakalım çünkü o kadar güzel gözüküyor ki soğumasını da fazla istemiyorum.
Ya soğudu biraz da idare edeceğiz.
Evet.
Lezzet yine soğusu da olmaz.
Şimdi bunu kesmedin.
Abi özellikle kesmedim. Şöyle suyunu var ya bismillah. Ee, suyun akı akı ben şunu yiyeceğim. Şu da az pişmiş.
Ee, yani diyor ki ben büyük parçayı alacağım. <laughs> Küçüğünü sana bıraktım.
Abi.
Bismillah.
Şurada pide var. Ben bu pideden alacağım.
Ben de yiyeyim madem biraz. Ben çok ekmek yemem de yine de yiyeyim senin hatırın için.
Vallahi geçen sene demişler ki hiç e, e, ekmek yemiyor.
Evet.
Bakın arkadaşlar, kendi kendine bırakıyor eti. Lokum lokum.
Bu su. Bu su gıdalı olan bu su.
Ee, kan değil arkadaşlar. Hani aklınıza da gelmesin. Ben bir tarafı...
Proteinin adı miyoglobin. Vücudu protein yararlı olan şey.
Aynen.
Abi o lezzeti damağın hissediyor mu be?
Oo süper. Şeyi güzel. Böyle kuzu gibi bir tadı var.
Hı. Alamet. Abi zaten on aylık ya. Bir yaşını daha girmemiş.
Ellerinde büyümüş.
Tabii ki. Ya sevgiyle ya. Bak abartı değil. Mesela bazen babam gider, annem gider oraya beshaneye. Bak onu evde mesela böyle şey e, ne bileyim meyve kabukları olur bilmem ne, onu böyle sevgiyle verile sevele ya. Gülüm dele bak. Hayvanlara gülüm dele, tosun paşam dele. Yani onu bir çocuğu gibi sevgi söylele bizim.
O, o şekilde besliyorlar.
Tabii.
Özellikle bu yağ var ya, efsane olmuş yani, hayvan iyi bir yağ bes, e, yapmış.
Hı.
Kuzu adeta. Ee, Kazım, e, mesela böyle bir az evvel üç tane parça et geldi.
Hı hı.
Kaç para? Şimdi bol bol et yiyeceğiz de kaç, kaç para?
Diyecek. Ha, biz buna e, kilosunu yüz altmış liradan veriyoruz.
E, yani eti de yüz altmış lira.
Hı, yüz altmış lira.
Piş, pişirmiş şekilde.
Pişmiş her şeyi hazır yüz altmış lira. Kemiksiz olarak bak löp et.
Hmm.
E, yüz altmış liradan veriyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, kebabı mesela kemikli tartsam bile o da yüz altmış liraydı.
Hı. Hı.
Ama et kesiyorsun.
yüz altmış lira kemiksiz.
Dinlen, dinlenmiş.
Hı.
Peki normal dinlenmemiş et olsaydı?
Aynı ya.
Aynı diyorsun.
Değiştirmeyiz biz öyle. Ha, biz her şeyi karıştırıp durmayız yani. Bir...
Anladım. Böyle e, üzerine fiyat eklemem diyorsun.
Hı.
Anladım. Vallahi arkadaşlar iyi. Ben köfteden yemeyi düşünüyorum.
Tabii onu yemedik daha.
Bunu ya- yalnız bırakmayalım yani köfteyi de. Şöyle arkadaşlar bakın. İçinde alengirli ürünler olmadığını.
Ağabey, hiçbir e, katkı maddesinden tut. Kendim yemeyeceğim bir şeye, kendim tiksindiğim bir şeye, affedersin yemek sofrasındayız.
Evet.
Hiçbir ürünü yemem. Ben, ben bunu böyle rahatça mesela yiyebiliyorsam benim rahat.
Vallahi.
Elhamdülillah Allah kötü bir şey, haram bir lokma hem kendi boğazımda hem müşterilerim, buraya dostlarımın kimsenin geçirmesin yani.
Arkadaşlar hani şu eti yiyorsunuz ya. Hani bazı köfteler yersiniz, e, içindeki irmiği e, ya da mısır ununu algılayabiliyorsunuz. Ama Kazım'da tamamen sıfır.
Ben bu ekmeği yiyeceğim abi.
Sen ye.
Neden diyorum? Bunun için protein var.
Tamam, o proteini e, sana bıraktım zaten.
Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun. Köfte,
Yumuşaklığı.
bak elimi görüyor musun? Hemen yağ.
Ya.
Başka bir şey yok. Bu arada burası da çok soğuk. Hani e, sıcak sanmayın.
Tabii.
Soğuk.
Yaza doğru bizim Babadağ'ımız cennet mekan olur.
Aynen.
Çok güzelleşiyor. Yeşillikler. Ailesiyle birlikte gelir, burada yemeğini yer. Dağları gezer. Çayını içer. Keyifle. Doğallığı bozmaya çalışıyoruz biz.
Tam da e, zamanı.
Hı hı.
Gelsinler, yesinler. Şimdi rezervasyon da almaya başlamışsın.
Evet. Hafta sonları artık açıldı.
Evet.
Gelenimiz gidenimiz olur. İnşallah. Hayırlısından.
Aynen, aynen.
Bütün dostlarımıza, sevenlerimize, et meraklılarına, doğal doğal düşkünlerine, değişik farklı lezzet arayanlara hepsini bekleriz. Hepsine çok selam söylüyorum ben. Ee, ne diyeyim ben? Hepsini sevgi duyuyorum abi ben. Bütün böyle herkes sevgi duyuyorum ben ya. Ben kötülük beslemek istemem.
Vallahi o et, eti de yiyeceksin sen.
Yok abi onu ben...
Ee, e, e, ben de köfteyi yiyeceğim.
<laughs>
Şimdi köftenin fiyatına kadar.
Abi porsiyon yirmi beş lira o.
Porsiyonu yirmi beş, e, yüz, e, yüz altmış lira.
Bu kilosu yüz altmış lira. otuz liralık porsiyon, kırk liralık porsiyon. Burada herkesin var ya cebine göre her şeyi yediririz biz. on lirayla gelsin yine yediririz. Yani biz burada kimseyi döndürmeyiz. Biz gaddarlık yapmayız, acınmazlık öyle şeyler hani yapmayız.
Aa,
Adam gelsin abi bana on on beş liralık bir şey yap be, bir şey yap be. Kimi gelip doldurmasa ya. Herkesi cebi göre, herkesin hitabı.
değil mi?
Bizim öyle bir yüksek zümre, alçak zümre yok. Hepimiz beraber olalım. Toplum olarak.
Anladım. Zaten e, Babadağ'ın zenginleri de buradan gelip yiyor zaten.
Tabi yele, Allah onlardan da razı olsun. Hani yele içele, sevele benim etlere. Hem çiğsini alırlar.
Değil mi?
Öyle ya.
Vallahi eline koluna sağlık. Her şey için teşekkürler.
Şifa olsun abi, ayağınıza sağlık. Buradan hani ulaştığımız her yere sevgimizi gönderiyoruz.
Ee, bir de aklıma geldi. Sen kokoreçi e, Bağdat'a göndermişsin.
Aynen abi. <laughs> Adam geçen gün e, aradı, telefondan, WhatsApp'tan aradı. Reklam giriyor mu da bilmem.
İşte beni Bağdat'ta arıyorum. Delirdim senin kokorece. Göreceğim. İlla gönder gönder. Abi ben nasıl gönderirim dedim ben. Oradan İstanbul'a gönderdik. İstanbul'dan uçakla Bağdat'a arkadaşları gönderdi. Onu da çok e, se- selamlar.
Yani şimdi yurt dışına kadar açılmaya başladın.
Gitti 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 abi ya. Abi kaliteli mal, kaliteli yaptığın, sevgiyle yaptığın ürün Allah'ın izniyle bütün kapılar açar.
Vallahi.
Yapacaksın, ihlaslı olacaksın. Yaparken yapacağın işe ihlaslı yapacaksın. Ben onu çok dikkat ederim yani. Baştan sağ yaparsan o gelmez sana. Çünkü nimetti kaçıyor zaten ondan.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kazım'la çok güzel lezzetli etler, köfteler yedik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Babadağ'dan selamlar.
Sevgiler.